Oo, sarıkırlar çıktı.
Bazı demek ki ya, ya geç yumurtlayacak.
Arkadaşlar Ertuğrul'un oradayız. Hangisi yumurtlamıyor?
Bak o demirin üstünde var ya. Mavi boncuklu.
Bu mu? Mavi boncuklu olan mı yumurtlamıyor?
Evet. Bayağı oldu. Yatıyor yatıyor bir türlü.
Ama beli
Beli aynen sırtı şey.
sırtını şişirmiş.
Şişirmiş. Yatıyor işte bir türlü.
Genç değil mi o kuş?
Çok genç ya, ilk yumurtasını yapacak da. Bir türlü yapamıyor.
Eyvah, yavru da kalktı.
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz.
Gelirler mi?
Gelir gelir.
Kardeş kardeş oynayın.
Gölgemden korktular galiba. Mavi daha önce çıktı mı oraya?
Çıktı çıktı.
He, gelir değil mi?
Gelir gelir.
Sen ne yapıyorsun Ertuğrul?
İyi çok şükür. Sen ne yapıyorsun? İyisin.
İyi be, öyle uğrayayım sana dedim.
İyi yapmışsın. Hoş geldin. Kuşları saldım.
Havada fena. Değil mi? Çok rüzgar vardı ama şimdi güzel.
Bir şimdi iyi ya. Demin dediğin gibi bayağı bir rüzgar vardı.
Ee,
Ben de yeni indim. Canım sıkıldı evde. Bir bakayım kuşlara falan dedim. Bir salayım hava alsın hayvanlar.
iyi yaptın Ertuğrul.
Evet.
Bak orada kuşlar uçuyor.
Ha, Kadam abi kaldırdı onları da şimdi.
He, karşıda.
Var bir tane yeni yeni patlıyor ya kuşlar.
Oynayanlar var orada bak.
Adam emekli adam uçuruyor adam. Biliyorum kuş uçurduktan sonra kuş kendini belli eder. Adam da sağ olsun hiç şey yapmıyor, uçuruyor yani.
Bu taraftakileri de saldın mı?
Orada posta var, bakıcı var orada onun orada.
He, yavruları vardı onların daha önce geldiğimde.
Ha, bir tane yavru var büyüyor.
Ertuğrul'un kümesleri böyle.
Aleykümselam Arda. Gel.
Arda mı geldi?
Nurettin abin geldi.
Arda şu kuşlarını aç bakayım bize. Ne aldın sen? Nereye gittin?
Çarşıya gittim. Bir bunu eve bırakıp elimi yüzümü yıkayayım geliyorum abi.
He. Tamam hadi seni bekliyoruz.
Tamam abi.
Hadi git bakayım kuşlarını bir sal. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Ucudan yağ içir. Götürecek onu bakalım Recep. Serkan abimlere götürecek. Orada uçuracaklarmış. Bir tanesini de ben niyetlendim burada uçurmaya.
Öyle kendi yavrum.
He, yok sağ ol abi.
Sen içiyor musun birader?
Yok ben sigara içmiyorum, kullanmıyorum.
Bak şu Sedat abi. Şu. Yatıyor yatıyor bir türlü. Bir türlü yumurtlamıyor.
Bende de var. Altına bir iki kere öyle yalancı yumurta koydum. Yattı yattı ama.
Ben de öyle deneyeceğim bakayım şimdi. Şu mavi var ya, onun yumurtasını koyacağım. Belki diyorum yavruya kustuktan sonra belki anneliğini ispat eder, belki yumurtlar.
Sen onu dediğim gibi yap. Eşe vurursun. Kanatlarını da aç onu.
Şimdi mavi de orada ya. O mavi yumurtlar, şimdi o hemen öyle kaydırma yapacağım onu.
Heh. İyi yaparsın.
Bir takım büyüteyim.
Aynen.
Belki kendine analığa şey yapar.
Zaten kapat, bir hafta on gün içinde yumurtlatır onu.
Ha. Onun için.
Hayır, oğlu ufak.
Ha.
Bak eşleşiyor bu maviyle.
Aynen.
Eşleşsin.
Nereye düşmüş?
He?
Nereye düşmüş?
O karşıya düştü işte şeyin.
Yok yok şey.
Selamun aleyküm.
Ee, büyük kuşçu geldi bak.
Aynen.
Arda'nın kanalı varmış bak Ertuğrul.
Arda kafası, kafasına göre bir şeyler yapıyor.
İs, kanalın ismi ne bakayım?
Kuşçu kırk bir.
Kuşçu kırk bir.
Aynen. Selçuklu Kartalı var resmi.
Arkadaşlar Arda'nın kanalı varmış. Kuşçu kırk bir. Abone olursunuz artık. Arda var mı uçan kuş?
Abi istiyorsan tamam uçurayım, sıkıntı yok.
Yok, sal önce istersen.
Kuşlar salık ya, Arda uçmaz.
Kuşlarını bir tanıt bize bakalım Arda.
Şöyle bir tane sivit limoni var. A- aynen. Dişi. Yumurtası var iki tane. altı ya da sekiz gün sonra çıkacak. Bunu bir tane erkek ara, ara e, sarıkırla uçuracağım şimdi.
Evet. Şu karşıdan güneş var. Şöyle geçeyim.
Ondan almış.
Ne yapar ya?
Bunlar ne Arda?
Abi bu benim sarı kırım. Recep abiden geldi bunlar. Dişisi de yumurtaya yatıyor. Dur oğlum bir sakin ol. Bunları izlemiş, ona hediye gelmiş. Bana hediye etti.
Tamam.
Şimdi onları uçuracağız.
Uçuracağım mı?
Aynen abi.
Arda uçmaz. Şimdi kuşlar burada var, yerde kuşlar.
Yok yoldan fırlatacağım zaten.
Yoldan mı fırlatacaksın?
Aynen abi.
Şey istersen bununla mı yapıyorsun?
Aha.
Uçar ama onlar ya.
Bunlar bazen konuyor abi, o yüzden.
Konuyor mu?
Aynen. Ben o limoniyi uçuramadım.
Arda bu poşet niye siyah? Şey mi? Korkuyor mu kuşlar?
Aynen abi, beyaz koydum olmadı, siyah daha iyi.
Siyahtan korkuyorlar değil mi?
Aynen abi.
Var mı gelişme kümeste? Yavru falan filan var mı?
Abi dört tane yumurta var.
Yavru çıkmadı mı daha?
Yok abi. altı ya da sekiz gün sonra, hatta uygulamadan bakayım.
Hangi uygulamadan bakıyorsun?
Bize geldi şimdi.
Geldi mi?
Evet öyle.
Abi şöyle göstereyim.
He, tam tam havası ya.
Kuluçka takip. Bir Mehmet Hoca'nın yaptığı bir uygulama.
Yabancıda bak nasıl korktu hayvanlar.
Allah Allah, ilk defa görüyorum. Kuluçka takip mi?
Hı hı. Kuluçka ekle diyorsun. Mesela burada benim kuluçkalarım. Bunlar limonili Arap altı gün kalmış mesela çıkmasına.
Hadi ya.
Sarıkır'ın on dört gün kalan süresi. Mesela şöyle diyelim. Buraya basıyorsunuz. Güvercin diyorsun ya da başka bir şey seçiyorsun. Atıyorum mesela maviş yazalım. Yazıyoruz çiftin adını. İstiyorsan bunlar resim seçiyorsun. Bakayım benim kuşlardan fotoğraf varsa. Galeri seç. Mesela diyelim.
Yani oğlum biz teknolojiden geri kalmışız.
Mesela şöyle kuşumu koydum.
Yok, ben kuşlarımı takip edebiliyorum kafadan zaten de.
Heh, kuluçka süresi burada.
Çok... He.
Yumurtalama, yumurtlama tarihi, yumurta sayısı. Yani yumurta sürümü yapıldıysa yeri, yani mesela diyelim postun altına falan kaydırıyorsunuz ya.
Recep abi senin yerin yok mu? Uçuramıyor musun? Yok, uçurmuyor. Bodrum'da uçurmuyor. He.
Hmm.
Onu not alıyorsun. Şuraya da not alıyorsun. Mesela diyelim mavi boncuk.
Şey mi? Bina mı? Hı hı, site. Site mi?
Mavi boncuk yazalım.
Gerçi çatısına yuva yapmak için izin aldım ama yapmadım ben.
Arkadaşlar ilk defa böyle bir uygulamayla karşılaştık.
Bakın hemen burada.
Yaza doğru nasipse.
Şey mi? Düz tavan mı?
Hemen en alta geldi
Yok yok değil.
Çatılı mı?
Çatı.
mesela. Yani önerebilirim.
Ee,
Bunun için yapacağım.
Çok güzel bir uygulama.
Oradan bir yer yapacağım, uçuracağım oradan.
Tavuk, bıldırcın her türlü şeyde oluyor.
ee, uçurdum mu daha iyi olur be abi.
Ben size şimdi bir de kümesimi göstereyim.
Zevkini alırsın. Ötekileri de besler besle uçuramadıktan sonra tadını alamıyor.
Burada erkek bir arabam var.
Şey yapamıyorum. Şimdi bazıları oda gibi yerde kendi kendine söküyor parçayı da.
O uçan limoni ile bunun eş.
Şimdi uçuracak
Limoniyle mi eş o?
Aynen abi.
oynayacak mı oynamayacak mı oynamayacak mı?
Zenciyle sarışını eş yapmışsın yine.
Aynen dediğin gibi.
Aynen abi.
<laughs> Adamsın Ert.
Buradan yuvayı biliyorsun.
En alt köşede iki tane böyle yumurtaları var.
Evet.
E yavrular nasıl çıktı bilmiyoruz ki.
Dolu.
Çok güzel.
Aleykümselam Hüseyin abi.
Aleykümselam.
Böyle çıkartayım kuşlarımı.
İyi abi, sen ne yapıyorsun? İyisin.
Şurayı değiştirmişsin sen. Ha.
Abi böyle yaptım.
Ha geçen uğraşıyordum. Ha o şeydi. Sandıktı.
Aynen aynen abi.
Salmalar yapmışsın buraya. Çok güzel.
Abi buraya dam takımları atacağım. Yavruları buraya bırakacağım. O uçan şu limonun ilk eşiydi. Yumurtlatamadı diye Arap'la vurdum.
Ha, Arap'la zenciyle sarışın.
Hemen aynen abi.
<laughs>
Sakin kızım. Bu uçan erkeğin dişisi. Paslı, sarıkır.
Ha bunları Recep'in verdiği takım mı bunlar?
Aynen abi. İki tane de şu köşede yumurtası var. Bu ikinci takım, yani ikinci kez alıyorum. İzmit'e kar yağdığını almıştım.
Hmm.
Yavrusu topaçken öldü soğuktan.
Ha.
Yatmadı. İkinci takım alıyor. Şu an bakalım inşallah çıkar. Uçuracağız. Orada da yumurtalar var.
Hmm.
Arap zaten direkt yattı.
Yalnız Arda bu senin koyduğun sistem çok güzel ama
Soğuk oldu abi. Geçen bir soğuk yaptı ya.
Hı hı.
Kaç tane
e, yemler dökülmüş hep altına.
Ben de
Abi.
Onun mesela ben ne yapıyorum biliyor musun? Şu köşe taraf var ya.
Hı hı.
Köşe tarafa koymuyorum yem dökülüyor diye. Sağda bu tarafa koyuyorum. Bir de bunlar bayağı bir yüksek. Senin san, şeyleri daraltmış. Yani bunların altındaki ayaklar bayağı yüksekmiş.
Aynen.
Bendekiler kısa.
bayağı yükseldi.
Şimdi çiftleşirken hayvan içeride çiftleşmek istiyor bazen.
Aynen abi. Aynen.
Çiftleşirken kanat çırpamaz yani. Bak üsttekiler, üstteki yaptığım biraz daha yüksekmiş.
Ee, aynen.
Ama şu alttan iki tanesini o raflar daraltmış biraz sanki.
Onların
Ayakları büyük olduğu için daraltmışlar.
bunlar e, Bayram abi vermişti. Atıyordu.
He.
Ben de bu sistemde kullandım onları. Öyle işime yaradı.
Ama yine güzel.
Aynen.
Güzeller. Güzel temiz olmuş.
Yani haftada iki, iki de, e, iki haftada bir altlarını temizliyor. İstersen çıkartayım kuşları.
Çıkart Arda. Kuşlarını bir çıkart.
Aferin bak.
Geldi bak bir tanesi, bir tanesi orada.
O sarıkırın eşi.
Onu güzel eğit. Onu güzel eğitemedi.
Ha, sarıkırın eşiymiş o. Sarıkırın ayağı ne? Çolak mı? Er, şunun.
Hangisini?
Bu
Ee, o toparlıyordu.
Uçanı.
İyileşti. Yine toparlamaya şey yine yapmaya başladı herhalde. Bu da benim erkeğim.
Sıkıştırıyor herhalde o. Tellere sıkıştırıyor içeride.
Limon'un eşi.
Arapa mı vurdun limonu?
Aynen abi.
zenciyle sarışın.
Onlar boz, Arap, e, Limoni aynı yuva kardeşi.
Bak o, o limoni de bak ayağını sıkıştırmış.
Aa, o boncukları takma bence Arda.
Bak limonun boncuk şey yapıyor.
Ee,
O boncukları ben o
Kıstırmış.
Aynen.
ben olsam boncuk takmam. Boncuk kuşun paçasını, güzelliğini bozuyor ya. Ben olsam hiç takmam.
Aslında doğru diyorsun.
bak o sarıkır da belki boncuktan yapıyor hayvanları.
Evet, belki boncuktan yapıyordur o da.
Boncukları çıkar Arda, gerek yok.
Çünkü boncuk tam ucuna gelmiş onların.
Aynen.
Boncuk eskidendi. Şimdi telefon numaraları var.
Aynen abi.
Onları da bilekli baldırlara takıyoruz biz yavruyken. Bir daha da çıkmıyor.
Bende posta boncuğu var da posta alıp onlara takacağım.
He. Ya postalara takarsın ama paçalı kuşa bence yakışmıyor. Arda bunu da yapmışsın.
Aynen abi.
Şunu bir göster bakayım nasıl yaptın ya.
Abi.
Sende çok değişik icatlar var ha. Buradan iyi çekemedim seni. Dur şöyle geç. Ben şöyle geçeyim.
Tamam abi.
Güneş var orada. Onu
Aslında ben bunu yan çatı var ya, yavruları oraya alıştırmak için bunu yaptım da.
kullanmıyor mu artık onu?
Efendim?
Kullanmayacaksın mı onu?
Onu kullanacağım bunu.
He.
Taşırken falan.
He.
Şu şekil. Ya da hasta kuş olunca yukarı kapatmak için.
İyi, güzel.
Bunları taşımak için yaptım. Ara sıra kuşmuş götürüyoruz bir yere mesela. Kutu arıyoruz falan. En azından bunu koyarım abi hemen.
Bu kuşun üvey ablası var Sedat abi.
He.
Beyaz. O çok güzel kadam abla. Onu da
Mesela bak dişi hemen yumurtaya
O arada bir tek uçuruyor ama.
ve arada sırada uçuruyor.
gidiyor.
Ondan sonra bunların değiştirmiş kanallarını da yine eş, yapacağım onları diyordu.
Yumurtlamış.
O ilk kanallar çok güzeldi.
Arda kanalının ismi neydi? kırk bir mi?
Kuşçu kırk bir hemen göstereceğim abi.
Güzel oynuyor.
Şu ayakkabı bağcığımı bir bağlayayım.
Arda kanalını, kanal açmış bak.
Kanal açıyor orada.
Abone oldun mu Arda'ya?
Söyleme de bize olalım diye.
Arda hayırdır, amcanı amcandan gizli mi yaptın bu işi?
Yok abi. Daha onun kümeslerini de göstereceğiz. Ben sana şöyle göstereyim. Şu an altı abone var da.
Ertuğrul senden gizli işler yapıyor bu yeğen.
Yapıyor baksana.
He?
Yapıyor. Büyük kuşçu olacak o.
Boynuz kulağa geçer. Yeğen de amcasını geçecek bu gidişle. Bak.
Şöyle.
Şöyle bir çekelim. Arkadaşlar Arda'nın kanalına siz de abone olun. altı abonem mi var Arda?
Aynen abi.
Ben de şimdi abone olayım, yedi olsun.
Tamam abi.
Bakalım şöyle. Kapak. Oo, şunu sen mi yaptın? Pardon.
Şunu mu abi?
Profil resmini.
İnternetten buldum. Öyle koydum abi.
He, o, şuraya da o zaman bir şey banner yapacaksın. Banner diyorlar. O, oraya da bir resim koyacaksın.
Aynen. Aynen.
Kaç tane videon var?
Abi dün çektim.
İlk videom bu mu?
Abi vardı da çok dandik toyu videolar hoşuma gitmedi. Yeni çektim. O yüzden. Dün çektim hatta bunu da bugün attım.
Arda sen şimdi büyük YouTuber olursan bana da destek olacaksın mı?
Olur abi, sıkıntı değil.
Tamam. <laughs> Arda kırk bir. Abone olun arkadaşlar.
Kuşçu kırk bir abi.
Kuşçu kırk bir. Kuşçu kırk bir. Hayırlı olsun bakalım. Bana rakip oldun o zaman sen.
Yani denebilir.
He? Desene abi, pazarda herkes tezgah açabilir. Bir, bir tanesi de benim yani.
Benim amacım sarıkır üretip, post üretip çoğaltmak. Şimdi herkes mesela görüyorum sarıkırla beyazı girmiyorlar. Kırıyorlar, mırıyorlar. Ben limoni Arap'ı yani güzel kuş çıkınca bir
Sen zenciyle sarışını eş yapmışsın. Ama sevenleri ayırmamışsın sen de.
Arap aslında güzel oynamıyor da hoşuma gidiyor yine, belki de yavrularından güzel çıkar. Limoni çünkü çok uçuyordu ilk zamanlar. Onu ben yatırdım, arkaya gidiyordu o ikisi.
Hmm.
Bozdu o yüzden bantlı. Osman abinin orada görmüşsün illa. Onlar geliyordu erkeğin
Şu yabancı herhalde Şeref abi.
Evet, yabancı sağ tepeden geldi.
yüzünden.
Ha, o bir tane hoca kaybetmiş müdür. Sarıkır herhalde büyük ihtimalle o.
Hangi hoca?
Karşıda var ya.
Ha şey o.
Bizim kuşlar da böyle.
Mikail Hoca.
Tamam tamam.
Aslında bende dumanlı hastalığı da var da.
Olabilir, o da Ha.
Benim amcamın
Gelmiyor da benim oraya
Uçuruyor mu?
belki dumanlarını bilirsin.
Hmm.
Onlardan bir tane yavru almıştım.
Ben ne zamandır görmüyorum onu uçurduğunu.
Bir abi geldi istedi burada, vermedim vermedim.
pazar günü uçurdu.
En sonunda atmaca kaptı hayvanı.
Güzel yeri var. O çatıya binip o da yuva yaptı.
Hadi ya.
Ama saatlik kuştu.
Varsa.
Oyunu oyunu çok güzeldi.
Ertuğrul bende dumanlı dumanlı büyüyor. Çok güzel bir tane.
Öyle mi? He.
Arda dumanlı hastasıymış. Ne diyorsun Arda'ya?
Sana vermiştim ya ben o zaman eski dumanlardan.
Ama bendekiler var ya, üf.
Amcamın o kuşlardan bir daha İzmit'te görmedim. Ne izledim ne gördüm. Mesela dumanlı çakmakları vardı. O da çok güzeldi.
Hmm.
Ben iki bin yılında Necdet abinin kuşlarıydı onlar. Asıl dumanlar parlak parlak şeyden almıştı. İbo'dan getirmişti.
Şuradaydı onların kümesi. Buraya çok güzel geliyordu, oynuyordu, sefer yapıyordu çatıya matıya. Bunu bir de ben tek uçurdum. Çok güzeldi, performans yapıyordu.
Sana bir dumanlı ayarlayalım Arda. Belki istediğin gibi olur yine.
İnşallah abi.
O zamanlar Necdet abi istemişti o kuşları da ben vermedim. Ondan sonra atmacı aldı. Ondan sonra pişman oldum tabii.
O zaman iyiymiş Arda kuşlar.
Aleyküm selam Hüseyin.
Amcamın kuşları da o zaman kayboldu. Ben bir tane daha alacaktım kardeşini. O zaman da amcam verme, verdi kuşları.
Arda Bursalı istiyor mu? Bursalı vereyim mi sana?
Aa ben bu Bursa'dan illallah ettim.
Bursalı'yı beğenmez Arda.
Bir zamanlar bende vardı, otuz tane yakın vardı.
Bursalı mı?
Aynen. Babam bir kadro getirdi buraya altmış tane.
Ben de illallah ettim de dört tane var, iki tanesini sakatlıyım de.
Takım mı Bursalılar?
Yok erkek ikisi de.
İkisi de mi erkek?
Biri arka tepe, biri dik.
He.
Olursa posta, ala, bir de o eski mavişler var ya abi.
Aa, hastayım onlara ben de.
Eski mi akşam?
Dedemde vardı da çok güzeldi onlar.
Önceden de ya. Şimdi bakıyorsun hiç uğraşıyorum uğraşıyorum tutturamıyorsun.
Şeyde var.
Şimdi
İsmail var ya, kasap İsmail.
şuna mı bakayım?
Çınarlı'daki.
Ha.
Bunun köyde var. Harbiden o eski mavişlerden. Fırtına gibi bir de.
İnternette gördüm abi, kuş kendini benzetiyor bir tanesinde de. Adam da güzel para istedi tabii.
İstedin mi Arda?
Abi yazdım. Kaç? bir lira bir buçuk lira çekti takımına. Ama kuşlar da kendini gösteriyor. Oyununu falan izledim. Facebook'ta görmüştüm.
Maviş mi?
Aynen abi, eski damar. Adam
Dikkat et bak, sana kandır şey üçkağıtçılar çok yani.
aynen abi.
Sana başka gösterir, başka verir valla. Ya da başkasının videosunu seyrettirir. Kutuya koyar gönderir. E, gerçi o kadar para vermezsin sen de. Verilmez zaten. Görmediğin bir kuşa niye vereceksin o kadar parayı?
Bir abiyle tanıştım ben. Ankara'da altmış yetmiş yaşında bir amca bakıyormuş.
O Arda öyle binlercesi var. Çok tanışırsın. Ama çok zor yani.
Adam eski damar besliyormuş. İzlediğim videolarını beyaz dumanlı falan getir, getiriyormuş. İzledim.
Aman Arda dikkat et. Yazık olur sana.
Eskisi gibi abi kuşlar kalmadı ki.
Kalmadı değil mi?
Mesela şimdiki sarıkırın altından ballı bile geliyor.
Kırmışlar hep kuşları.
Senin gibi kırıyorlar. Limoniye vurmuşsun Arap'ı işte.
Abi onlar dandik diye ben öyle.
Zenciyi sarışına vurmuşsun Arda.
Dandik kuş olmazsa vurmam zaten de.
Aleykümselam.
Benim güzel takım Araplarım vardı. Birisini sattım, bir tanesini kaybettim.
A- Arda'yı hafife almayın. Arda var ya, geleceğin büyük Uçurucusu olacak değil mi Arda? Uçuracaksın mı?
Kanatlar bantı mı olur?
Uçuracağız abi Allah'ın izniyle.
Arda, videoyu kapatıyorum.
Kanatları bant
Tamamdır abi.
arka tarafa gidiyor.
Son bir şey söyleyecek misin?
Abone olsunlar abi sana.
<laughs> Tamam. Arda kırk bir.
Aynen.
Şey, Kuşçu kırk bir.
Kuşçu kırk bir. Aynen abi. Kartal var Selçuklu.
Arka tarafı ötekileri götürüyor. Ağrı.
Tamam.
Aleykümselam Murat abi.
Başarılar o zaman sana da Arda.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi.
Kümesin kapılarını bize açtığın için.
Her zaman bekleriz.
Her zaman geleyim mi Arda?
Sıkıntı yok abi.
Tamam Arda. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.